Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in. Çok hürmetli ve değerli kardeş ve bacılar, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Hayırlı vakitler. Allah Subhanahu ve Teala'dan ricamız, temennimiz, yalvarırıq özüne, ibadetlerimizi kabul etsin, dualarımızı isticabet etsin, süfremize bereket olsun. Amin. Bugünün programı sizlerden aynen Türk-İman programı Teba Ajansı'yla odur ki insan diline meykat olsun. Bir insan diline meykat olduğu zaman avakiblerinden de xilas olacaktı, əsəmindən də, günahından da xilas olacaktı. Ne şekilde bir insan dilinden meykat olur ve günahlardan iraq olur? Eğer geldiyse bir mecliste, bir toplumda oturmuşsa konuşmadan evvel düşünüp ne konuşacaktı? Hiçbir fazla konuşmaz, illa ki xeyirden konuşacaktı. Çünkü atalarımız ne buyurur ki, eğer geldiyse konuşmak gümüşten ise sakin olmak ve sükut olmak altındandır. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem güzel hadis-i şerifte bizlere açıqlar bellidir ki, diri hiç zaman fazla hakatları kullanmayın ve fazla sözleri seleşmeyin, illa ki Allah'ın zikrinde onu konuşabilirsiniz. Bunun hapsini tamamısıyla açıklamak için hükmü nedir ve afetleri, avakibleri nedir? Hapsini değerli, kıymetli hocalarımızın ağzından eşideceğiz. Bizlerden ırak kalmayın, bekleyin.
Bəli, sayın hürmetli kardeş ve bacılarım, Türk-İman programına devam etmekteyiz. Şimdi de birbirinden kıymetli hocalarımızdan tanışağın. İlk önceden Molla Ali Köpüllü hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk ya. Allah razı olsun.
Onun yanında diğer hocamız Molla İmran Koryalı hocam, siz de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Sağ olasın.
Bəli, bugünün konusunda açıladıqda dil üzərinədir, dilimizə məyqat olmaq üzərinədir. Odur ki, əgər gəldiysə, bir dənə dilinə məyqat olduysa, Efendimizin sallallahu aleyhi və səlləmin hədisləri çoxdur üzərində. Bunları ben açıqlamadan hocalarımız sizlər üçün açıqlayacaktı. İlk öncədən Molla Ali Əfəndidən sorağın. Hocam, dilə məyqat olmaq əfətləri çoxdur. Onun da əfətindən bir dənəsi yalan demək. Bunun üzərinə biraz bəhs etsə o bizlər üçün.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men valah. Tebrik ederim bu güzel programımızı, Türk-İman programı TEBA tarafından ve bu güzel işleri Cenab-ı Mübarek yapır. Yüce Rabbim sizden razı olsun. Bəli, yalan demek bizim dinimizde en muharram olan bir iştir. Ve insan daima meğer diline mukayyet olsun. Kur'an-ı Kerim'e baktıysak Yüce Rabbimiz Rabbul İzze buyurur Kur'an-ı Kerim'de: فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا اَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِ. Adam var hem yalan diyer, adam da var bir şey hakikattı, aslı var, astarı var. Desen özde baba bu tamamdır, bakarsan o tamama kalkar yalan diyer. Onun için Rabbul Alemin Teala Hazretleri ayetlerinde veylun yevme edil lil mukezzibin o baktıysa o ayetlere, suralara baktıysa o Bakara surasından tam Kur'an-ı Kerim'in son suralarına kadar, ayetlerine kadar Rabbul İzze bizi hep tahzir edir. Deyir, yalan dünyadayken insanı berbat eder hayatını. Maada ahirette büyük bir günahlara ki insanoğlu hem dünyasını hiç eder hem ahirasını hiç eder. Bakasan iki büyük kabilenin orta yerine, ailenin orta yerine ve hakeza. Yalandan her bir şeye yetişer. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifte buyurur: ve iyyakum vel kezib fe innel kezibe yehdi ilel fucur. Yani bir şeyi sen dağıtmak, bir fusuk işler, fucur işler etmek için bakasan yalan kullanır. Filanın irzı belə, filanın namusu belə, filanın şerefi belə. Hep yalandır, muamelesi yalan, gelmeyi yalan. Hatta ettiği ibadette ya subhanallah baksan özünü riyakarlıktan, yalanla göster. Onun için insanoğlu hasatan bu Ramazan-ı Şerif ayında Yox bəs özünü yalandan, dilini yalandan, qəlbini yalandan, cəvarihini yalandan, yoxsa yalancı adamdan özünü məgər İraq tutsun da qardaşım.
Ağzına sağlık hocam. En güzel bir şekilde ifade etti bizi için.
Allah razı olsun.
İnsan gerek diline meykat olsun. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri çoktu bu konuda. Cenab-ı buyurduğu lakin. İnsan eğer geldiyse diline meykat olduysa çok büyük müşkilerden kendisini hem dünyada ve ahirette kurtarır. Aynen çok güzel ifade avuz dəqdi özünə. Baxasın yalan bəzi kərə bir ev boşantırmağa aparır. Baxasın ki qardaşı birbirinden ayırtırır. Baxasan ki dostu birbirinden ayırtırır. Onun için təhdir etti bize dinimiz yalanın uzak olmak. Və bu dilin aynen başka bir afetleri vardı seyircilerimiz. Onun da ikinci noktasını alağın diğer hocamızdan, Molla İmran'dan. O da gıybet. Baxasan bir yerde oturmuşuq. Yemek yapmağında olsun, yaxud da səfərə çıxıb arabada oturublar, yaxud da iki tane vazifəsində bir odada oturublar. Bax onun filanın üzərində sələşdi, qeybətini etdi, nəmiməsini etdi. Bunu da biraz açıqlasa o bizlər üçün.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin seyyidil evveline vel ahirine amma ba'd. Her şeyden önce sizlerden çok teşekkür ederiz. Bizleri şereflendirdiniz. Konu olduk sizlere.
Şeref bizimdir, sağ olun.
Cenab-ı Allah buyurur Bismillahirrahmanirrahim. Ve la yagtab ba'dukum ba'da. Gıybetten uzak olun. Sakıntırır bizleri gıybetten uzak olun. Gıybet ne demektir? Şer'andır. Zikru ahaka ma yekrahuk. Bir Müslüman kardeşi o istemiyor o söz diyesen. Sen onun sözü yadlasan özün. Diyesen bunda bela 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 şey var. O gıybet ne demektir? Gıybetten, gıyabetten gəlir. Bu gayiptir, sen özünü konuşursan. O neye benzerdir? Eyyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtumu. Diri, bir tane öz kardeşinin cenazasının etinden koparsın, yesin, ondan daha iyiydi. Kalksın gıybet etsin. Bu dünyada amacı gıybetin akıbeti nedir kıyamette? İnsanoğlu ne kadar hasenat yığıptı? Hadis müflise geldi. Ne kadar hasenat yığıpsan? Kıyamette sen benim gıybetimi ettin. Orada yoktu. Hasenatımdan aldım. Hasenatımı verem sana. Ve gıybet toplumda ayıp bir şeydi. O cezası da ağırdı. Dünyada ve kıyamette.
Allah razı olsun hocam.
Sizden de.
Başka bir afetlere geçəğin, odur ki insan dostuna, arkadaşına, kardeşine bir sır verdi. Yaxud da səfərdədirlər, yaxud da bir şirkətdədirlər, yaxud da aynı vazifədədirlər, yaxud da bir evdədirlər. Əlbəttə bir-birinin orta yerində sırlar olur. Amma həl əcəb baxağın Molla Ali Əfəndi bir dənə o sırrı ifşa etdiysə bunun aqibəti nədir?
Bu zamanımızda değerli hocam tabii çok olubdu. Baksan yıllar boyu arkadaştı. Dost özüyle, kardeş kimin sefere çıxıb, işleyip, ortaqlıq edib, filan edib. Ola biri bir zəllası olubdu, ola biri bir qəlatlığı olubdu. Ola biri arkadaşına, kardeşine, dostuna bir deyəğin öz tərəfindən bir faul biz deyərik, bir faul veribdi. Baxsan o qanşər bunu əlində tutur bir hüccət ki üzərinə, tara çox sələşsə bu sırrı mən dağıdaram, aləmə qoyaram, haya getsin. Bu bizim dinimizde kesinlikle bu haramdır, thumma haramdır, thumma haramdır. Hiçbir şekilde olmaz alemin esrarını, irzini, namusunu, şerefini çıxartmaq. Necə sənin namusu var, şərafi var, irzi var. Sonra hiçbir insan yerin üzerinde masum değil. Peygamber Efendimiz buyurur sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifte her insan galat yapar. Lakin daha Allah niş tevbanı kuruptu, niş istiğfarı kuruptu. Tevbe eder, istiğfar eder. Hatta Allah bu kavmi aparmasın, ayrı bir kavim getirsin. Tevbe etsinler, istiğfar etsinler, Allah günahlarından geçsin. Ve baksan bir denenin yanında bir sırrı var. Av arkadaşıyla bir işe uğranıp olabilir özü razı değilmiş de bu işi yapsın. Yaxud yok bəs razı değilmiş. Afavi günahlar var, kastene de yerleşim günahlar var. Bazı günahları insanoğlu yapar hayatta. Billi bu haramdı, bile bile kakar yapar. Bəs bazı günahlar var, insan yapar özünü bilmir esasen bu günahtı ama yaptı özünü. Yaxud bir olay geldi başına. Baxasan bir iş geldi başına, bir mevkifte kaldı, mecburdu bunu yapsın. Özü de razı değil ki, Allah alim ve habirdi bunun kalbinden. Razı değil ki o galatlığı yapsın. Kalktı o galatlığı yaptı. O galatlığı yapandan sonra sen gelesen, bunun bu sırrını çıxardasan, bu belə etti, bu belə etti, bunu belə gördüm. O seni bir kardeş bildi. Ögüde bir şey yaptı, keennehu özünden seni bir dənə saydı. Sana thiqası varsan kalktı bunu ifşa etti o aleme. Bu cerimenin en büyüğüdür. Çünkü bu verdiği mızdakiyet sana.
Amanata da meykat olmadı. Bir amanattı bu yani bu da. Amanata da meykat olmadı manası.
Taban. Amanata mukayyet olmadı. Amanata verdiler dağlara, dağlar kaldırabilmedi. Sen ne amanatına mukayyet oldu? Ne dedi? O bir tane bir tane geldi bir söz nasihat etti kardeşim. Benden sorma yine. Ben sana derim bu işten mukayyet ol. Bir mantıkada bir dam alırsan bunun komşusundan mukayyet ol. Bu meseleden mukayyet ol. Filan insandan mukayyet ol. Bu geldi sana yol gösterdi. Bir amanat sana yanına bir haşat koydu. Sen kalktın etti.
O özüne yaklaştı.
Gitti yetirdi ona. Bu ne oldu?
Doğru. Bu hocam şey doğru affedersin şeyde de olur bu hakikatler.
Hem yalan hem nifak.
Geldi sana bir kızı sorur.
Ha.
Kızı diyende o özüne yedi demir komşu methetti seni.
Aha.
Diyende valla el vermez sana gediri onun yanında sen de kırır.
Tamam.
Fe yani bazı işler vardı meykat olmak lazım.
Bunlar bizim hiçbirisi şeriatımızdan değil. Ve hasatan da bu aylarda işte aynen ona benzer.
Yalan deyər, o yalan deyər, hatta indallahda yazılı yalan. Çünki bunyanı özü ma buniye alel batıl şeriatta biraz Fehuve batıl.
Ve batıl.
Ve Yüce Rabbim cümlemizi muhafaza etsin insanlarımıza biz diyarıq. Bu işlerden mukayyet de geldi, bundan sonra belki mukayyet ol yine.
Ağzına sağlık hocam. Afetlerin başka afetleri odur ki insan birbirini sögmek, diline meykat olmamak, kötü lafızlar yahut da lanet vermek. Maalesef toplumumuzda aynen bu fazla bir şekilde yayınlanıp filana lanet olsun, babana lanet olsun, affedersiniz bilmem neler, bu sözler bunun bakağın hel acaba şeriatımızda vardı. Şeriatımız bunun üzerine neler buyurur? Molla İmran Efendi bunlar bizim için olasın.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir mübarek hadiste buyurur. Leysel mu'minu bi ta'anin ve la la'anin ve la bi fahişin ve la bedi. Ev kema kâle Aleyhisselatü Vesselam. Bu Müslümana göre değil ki ta'an etmek, la'n etmek, fahiş kullanmak ve pis sözler kullanmak. Günün bir günde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabalarına dedi: La tesubbu valideykum. Kimse nene babasını sögmesin. Dediler ya Resulallah, nece bir tane öz nene babasını söger? Deyir sen kanşarı söksen o sögüş savuçun döner. Ve Müslümanın ahlakından değil ki bir tane söksün. Zaten Efendimiz ne buyuruyor? Leyse minna. Bizden değil ki. Yani sen ümmet muhabbetten değil ki sen. Bu da bir ağır sözdür. Sögüş harap bir şeydir. Ve özellikle biz bu güzel mübarek günlerde gerekli dilimize mukayyet olalım. Ve insanoğlunun dili yaman olsa, insanoğlunun dili koyar özünü cennete girsin. İnsanoğlunun dili koyar cehenneme girsin. İnsanoğlunun dili koyar toplumda alem sevsin özünü. İnsanoğlunun dili koyar toplumda kimse haz etmez özünden. İnsanoğlunun dili koyar türbesi cennetin bir parçasından olsun. İnsanoğlunun dili koyar türbesi cehennemin çukurlarının birisi olsun. Ve gerektir bizler dilimize mukayyet olalım ve ögredağın toplumda öz kimselerimizi, arkadaşlarımızı, tüm Müslümanları ögredağın dilimize mukayyet olalım.
Allah razı olsun hocam.
Sizler de ya Rabbi.
Bəli, Türk-İman programı sizlerle devam etmekteyiz. Sayın seyircilerimiz, başka bir meseleyi ele alalım. O da ki insanlar dillerine dedik, hepsi bugün dil üzerinde konumuz. Diline meykat olsun, yalan yerde yemin içmesin ve yalan yerde şehadet zür yapmasın. Maalesef aynen toplumumuzda ahir dönemde baxırsan məhkəmədə bir işi olur. Deyir, ha get yazda 25 bin lira gəlirsə üçün yemin içirlər.
Baxsan bir olay olubdu, sən gözünlə görməyibsən o məsələni, gedirsən, yemin içirsən. Haqq yeri olsun, yaxud da batıl yeri olsun. Sən madas o işi gözünlə görməyibsən, heç bir haqqı yoxdur gedəsən, əli basasan, Qur'anı yemin içəsən və yaxud da görübsən, yemin içirsən, onun tam əksinə şəhadəti zür deməkdir buna. Molla Ali Əfəndi, şəhadəti zürün məsələsi nədir dinimizdə? Bunlar bizlər üçün açıqlasın.
Değerli hocam, tabi bu indi bizim vaxtımızda çox olubdu və bunun üzündən yəni yox bəs evlər dağıldı və innəmə müştəmə dağıldı. Rabbul İzzət Teala Hazretleri bunları kebairdandır və şəhadət zür, yəni bir dənənin üzərinə sən yalanla yemin içsən bi ennehu bunda bu şeyler var, onda da o şeyler yoktu. Ve aynen kezalik haramdı, thumma haramdı, thumma haramdı bizim dinimizde. Hem Rabbul Alemin Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de nehyedip, hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifte bunları nehyedipti. Sonra Rabbul Alemin bize dir vahfazu imanakum. Sen eğer imanı mukayyet olasan, eğer isterse o imanı geçsin, imandan çıxasan, ha ola get bu işleri yapşına. Lakin dediği ta ki Cenab-ı buyurduğu ta ki gedir mahkemenin önünde bir olaydan ne ilmi var, ne haberi var, hiçbir şeyden yoktur. Dir get yazdan bir tane get benim için. Ne o meseledədir, ne tanır özünü, ne bilir nədir. Bir para verir özünə, bir 25 binler, bir 50 binler, olabilir əsük, olabilir fazla. Olabilir ittifak edibdir. Bizim hürmetimiz var mahamilələrə, hakimlərə. Ey bir dənə ittifak edibdir mahamidə, bax o daha gətirdim şahad, o daha filanı gətirdim. Amma yalan yerdə Kur'an-ı Kerim'e yemin içmək. Əlin salır Kur'an'a, vallahi ve billahi ve tallahi Kur'an-ı Kerim'in hakkı için bu iş beladır. Ma'al ilm o işten de ne ilmi var, ne haberi var, ne şahittir, ne meşhuddur, ne o olay olupdur, ne özü bilir mesele nedir, neye sen yemin ditsen. Var yemin ditsin, ha bilmir mesele nedir. Onun ceriməsi taban daha büyüktür ve bilir de. Ve bilir de özü yemin diçir, yalan yerde yemin diçir. Bax bir mansıpçı, bax bir eylik adamlıq aləsəs özünə ve qanşarını edir. Ma'al ilm. Bunlar bizim hepsi dinimizde menhidir ve muharramdır. Ve Rabbul Alemin Teala Hazretleri hiçbir şekilde buna razı olmaz. Ne bu yemin diçene, ne de o bir arkadaşını getirip gemem ki yalan yerde yemin diçkine. Yani tarafta yok bes onda suç var, yok o getirende de suç var. Gedir bir deneni getirir yalan yerde yemin diçsin Kur'an-ı Kerim'i alim basır. Kur'an'a ben gördüm bu mesele beladır, o bu olay beladır. Ki aileni tedmir edir, ki aşireti tedmir edir. Bir kavmi yani bir kavmiyeye sallı. Bir milleti bir milletten düşman edir. Bir kardeşi bir kardeşten edir. Bazını kardeşten, kardeşi bazıdan, neneni babadan, babanı neneden. Çünkü bizim müştemamızda hocam, biz camialarda olduğumuzda, memlekette olduğumuzda Telefon tarafından, eğer internet sayfalarından, ey bir taraftan vesailden bize yetişirler. Deyirlər, bu olaylar olur. Nədir mesela? Baxsan bu yemindin üzündən yox bəs ailə və innəmə o ailə tədmir olubdur. Uşağı baxsan bir tərəfdə qalıb, qızı bir tərəfdə qalıb, oğlu bir tərəfdə qalıb. Ailə var yemin içmağın üzündən mən məmləkətdə tanıram, uşaqlarını parayla satıbdır. Bir zurufa gəlibdir. O qədər ittiham batıl olub, uşaqlarını qaçırdıb xaricə, fisebil qalmasın uşaqlarının üzərinə bu bühtan, bu iftira gəlməz. Öz üzərinə gəlib, baxsan özünkini təhammül edib, uşaqları belə, uşaqları təhammül edir, özünkü belə. Yoxsa adam var adamı öldürübdür. Aşirət var aşirəti öldürübdür. Nə xatir üçün? Bu yemin içmək xatir üçün. Bu bizim dinimizdə muharramdır. İnsanoğlu məgər dilinə, fikrinə, gözünə, bu bastığı ələ illahi haqq yeri olduysa, ha valla getsin yemin içsin. Bir işdə şahiddir, haqq sahabidir, varasa mevzuudur, haqdır, ha yemin içmək ecru da var. Lakin bunun dediği taçı, özü bilakis tam onun muxalafətidir, qalxır yemin içirir. O bizim dilimizdə deyərik haramdır. Thumma haramdır aziz musulmanlar. Thumma haramdır. Və dua edərik bu mübarək günlərdə Allah millətimizi və tüm musulmanları dünyanın hər bir tərəfində, bəlkə bu güzel programın Cenab-ı vesiləsiyle, tebanın vesiləsiyle bu sözler insanın fikrine değer. Allah memleketimizi, milletimizi muhafaza eder.
Amin hocam, ağzınıza sağlık. Hocam diye bir meseleyi alaq hələ. O da bir insan baxasan bir fakirə yardımda bulundu. Yaxud da bir arkadaşına borc verdi. Ama ondan sonra maalesef başına kalktı. Aynen toplumumuzda baxasan bir dənə, ha yadından çıxdı, mən səni ondan durdum, müşkilə katıldım, əli udardaydı, sənə yardım ettim. Həl əcəbə dinimiz bu məsələni qəbul edir, yoxsa buna qarşıdır?
İslam dini en güzel dindir. En şirin dindir. Ve en kolaylı bir dindir. Hak Teala Hazretleri buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tubtilu sadakatikum bil menni vel eza. O kanşara verdiği yardımı, verdiği eyleri başına kalkma. Minnet etme. Bil menni vel eza. İncitme özün. Çik sözden. Yardımdan çıktı, ben sana yardım ettim. İndi belə belə olubsan üzerime. O sadakanı iptal etme. Sen kıyamette bir hasenete muhtaçsan. Sen buna borcu verdin. Sen onu düşünmüsən. Sen hem borcdu, o hem de sadaka yazıldı senin için. Ne olur biraz tehir oldu? Koy tehir olsun. Cennet sağ için mudaaf bir ecir yazıldı. Sanki o borcu sen gün be gün sadaka verirsen.
La tubtilu sadakatikum bil menni vel eza. İncitme özün. Zamanında salihler bir tane borç verseydiler, o borç sahibi, o borçlu insan karşılarına çıkanda bu adam üzün döndürerdi dedi. Diyerdi koy görmesin beni, olabilir sıxını, olabilir utanı benden. Böyle işleri yapardılar. O biz de koy olağın, o kimselerden verağın Allah için. Her işi ihlas olsun içinde. İhlas olsa içinde. O min şurutul kabul el ihlas. Allah için bir şey verende koy Rabbil Alemin sağ için bu güzel hasenatları kıyamette sağ için bir zahire etsin. Ve alışağın borç verende başa kalkmayağın. Yoksa bir yardım elinde bir yoksula, o yoksulun keramatı var. Her insanın keramatı var. Özellikle o yoksul. Onu incitmeyağın. Alem bilmesin bu yardım sır alemden. O yoksulun da keramat var. O bizleri o keramata muhafaza edelim.
Allah razı olsun hocam.
Sizlerden yani.
Çok teşekkür ederiz size Teba Ajansı adıyla ve Türk-İman programı adıyla. Programımızın da bugün sonuna geldik. Değerli, hürmetli kardeş ve bacılarım. İnşallah bir daha buluşmak üzerine başka bir bölümde, başka bir konuda. O zamana kadar Allah'a ısmarladık. Şan ve esen kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.